Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdun üstüne sen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Ben ezelden biriydim. Hür yaşadım. Hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükre misal gibiyim bendim içinde yaşarım. Yırtarım dağları enginlere sınmam taşarım. Garbına sarmış da çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek çıkanmış canavar. Yurdum alçaklara uğratma sakın, Sifir et gövdeni, dursun bu hayasızca Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı, Verme dünyaları alsan da bu cennet satın. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cida. Ruhumun senden ilahe şudur ancak kemeli. Değmesin mabedimin göğsünden mahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde beni minnemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalansan da şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedin sana yok, yok İzmihlal, hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın dürüst.